Attın space'e.
Lan amına koydum, niye space atıyorsun?
Al.
Hiç umurumda değilsin, diken kasarım ben.
Kanka kas, ben dört parça da takılırım.
Lan siktir git, dikenime girme.
Al al.
Lan öldüm öldüm.
<laughs> Al al al, niye atıyorum ki topla.
Dikeni büyüt, beni büyütme, beni büyütme, dikeni büyüt. Amına koydum, dikene at e'yi. Anasını sikti skoru lan skor. Ya gel beraber kasak şu dikeni, gel gel gir ya, gel yanıma. Gel gel gir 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 gir.
Lan kalmadı senin, kalmadı sende.
Gir gir lan gir amına koyayım, gir amına koyayım gir. Gir amına.
Lan al. E, beslen, öleceksin oğlum, <laughs> öleceksin.
Öldü o.
<laughs>
<laughs>
Gel canım seri üstünden gel. Gel toplayayım da kas hadi. Görüyor musun şunu? Aha. <laughs>
Sigara içiyordum amına koyayım. <laughs> Dur kayıt alacağım dur.